Düşük kalorili ve oldukça besleyicidir. Ananas sağlıklı bir atıştırmalık seçeneği sunar. Antioksidan zengini olup bağışıklığı güçlendirir. Vücudu hastalıklara karşı korur. Ananas vücuttaki iltihaplarla savaşır ve enfeksiyonu azaltır. Artrit ağrılarını dindirir ve sindirim sistemini destekler. Kilo verme sürecine yardım eder, oksidatif stresi azaltıp antikanser etki sunar. Kemikleri güçlendirir, kolesterolü dengeler ve kalp sağlığını korur. Cilt hasarlarına karşı koruyucudur ve güçlü saçlar için destekçidir. Düşük kalorili ve oldukça besleyicidir. Ananas sağlıklı bir atıştırmalık seçeneği sunar. Antioksidan zengini olup bağışıklığı güçlendirir. Vücudu hastalıklara karşı korur. Ananas vücuttaki iltihaplarla savaşır ve enfeksiyonu azaltır. Artrit ağrılarını dindirir ve sindirim sistemini destekler. Kilo verme sürecine yardım eder, oksidatif stresi azaltıp antikanser etki sunar. Kemikleri güçlendirir, kolesterolü dengeler ve kalp sağlığını korur. Cilt hasarlarına karşı koruyucudur ve güçlü saçlar için destekçidir.